Samuel Beckett. Bu ismi duyunca aklınıza ne geliyor? Belki de zorlu, anlaşılması güç metinler ama aslında Beckett edebiyatı bir kaçış olarak değil, varoluşun en çıplak, en temel sorularıyla bir yüzleşme olarak görenlerin yazarıdır. Peki size bir soru. Düşünsenize, bir hikaye okuyorsunuz ama ortada ne bir zafer var ne de bir kahraman. Sadece anlatıcının kelimelerle, hafızasıyla, hatta kendi bedeniyle olan savaşı var. İşte Samuel Beckett'ın o meşhur üçlemesinde tam da bu sorunun, bu çözülmenin peşine düşeceğiz. Bugünkü yolculuğumuzun kaynağıysa işte bu üç kitap, Molloy, Malone Ölüyor ve Adlandırılamayan. Bu üç roman kendi başlarına da çok güçlüler ama bir araya geldiklerinde bambaşka bir şeye dönüşüyorlar. Bildiğimiz anlamda edebiyatın tüm kurallarını altüst eden, okuyucuyu alıp kendi zihninin en karanlık koridorlarına götüren radikal bir bütün oluşturuyorlar. Evet, bu soruyu sormak şart. Çünkü Beckett'i anlamanın anahtarı tam olarak burada yatıyor. Hani hepimizin alıştığı romanlar vardır ya, bir başlangıcı, gelişmesi ve tatmin edici bir sonucu olur, bize bir şey vaat ederler. Beckett ise en başından ben size böyle bir söz vermiyorum der. Onun olayı bir zihnin nasıl yavaş yavaş çöktüğünü, kelimelerin nasıl anlamsızlaştığını ve hafızanın nasıl bir ihanete dönüştüğünü bir hikayeye çevirmek. Peki bu kadar radikal, bu kadar sarsıcı metinleri yazan adam kimdi? Nasıl bir zihne, nasıl bir hayata sahipti? Gelin şimdi ilk olarak edebiyat dünyasının bu gönülsüz ikonuna, Samuel Beckett'in kendisine ve eserlerini şekillendiren o ilginç hayatına biraz daha yakından bakalım. Beckett'in hayatına baktığımızda aslında eserlerindeki o meşhur karamsarlığın ve absürtlüğün ipuçlarını çok net görüyoruz. Mesela Paris'te edebiyatın dev ismi James Joyce'la tanışıyor. Bu deneyim ona dilin sınırlarını ne kadar zorlayabileceğini ama aynı zamanda ne kadar yetersiz kalabileceğini gösteriyor. Sonra, bakın bu çok önemli, İkinci Dünya Savaşı'nda Fransız direnişine katılıyor. Yani insanlığın en karanlık, en vahşi yüzünü ilk elden görüyor ve tabii o meşhur Nobel meselesi. Ödülü kazanıyor ama törene gitmek yerine tatile çıkmayı tercih ediyor. Bu olay bile tek başına onun şöhrete, sisteme, beklentilere ne kadar uzak bir karakter olduğunu anlatmaya yetiyor. Bir eleştirmen onun için diyor ki, edebiyatın gırtlağını kesti, okurlarını salt varoluşun yalın koşullarıyla yüzleşmeye zorladı. Vay be, <laughs> ne kadar güçlü bir ifade değil mi? Ama Beckett okumanın nasıl bir deneyim olduğunu belki de en iyi bu cümle özetliyor. Çünkü onun derdi sizi rahat ettirmek falan değil, tam tersi. Bütün o alıştığımız şeyleri, yani olay örgüsünü, karakterin gelişimini hepsini alıp pencereden atıyor. Peki geriye ne kalıyor? İşte o en temel, en çıplak şeyler. Çürüyen bir beden, hatırlamayan bir zihin ve artık hiçbir şey ifade etmeyen kelimeler. Beckett sizi tam da bu boşlukla baş başa bırakıyor. Gelin şimdi üçlemenin ilk durağına Molloy'a gidelim. İlk bakışta hikaye aslında çok basit gibi duruyor. Bir adam var ve annesini bulmaya çalışıyor. Ama baştan uyarayım, Beckett'ın dünyasındayız ve burada hiçbir şey ama hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Roman daha ilk cümlesiyle sizi yakalayıp o parçalanmış bilincin tam ortasına bırakıyor. Annemin odasındayım. Şimdi burada yaşayan benim.
Buraya nasıl geldiğimi bilmiyorum. Düşünsenize, nerede olduğunu biliyor ama oraya nasıl ulaştığına dair en ufak bir fikri yok. İşte bu ilk cümle, kitap boyunca peşimizi bırakmayacak o hafıza kaybının, kimlik bunalımının ve mekanla kurulan o tuhaf ilişkinin adeta bir özeti gibi. Peki görevi ne? Çok basit, annesini bulmak. Ama işte bu basitliğin arkasında öyle bir kaos yatıyor ki bütün tezat da tam olarak burada başlıyor zaten. Peki bu yolda onu neler bekliyor? Hani epik maceralardaki gibi canavarlar, büyülü engeller falan değil, hayır. Molloy'un en büyük düşmanı kendisi. Onu yarı yolda bırakan bedeni, ona ihanet eden hafızası. Karşısına çıkan tuhaf polisler, bir türlü anlam veremediği bir dünya. Aslında bu, annesini bulma yolculuğundan çok, parçalanan bir dünyada ve bedende sadece ve sadece hareket etmeye devam etme mücadelesi. Ve bu mücadelede en öne çıkan şeylerden biri, belki de en önemlisi, bedenin çöküşü. Beckett'in en çok işlediği temalardan biri olan o fiziksel hapishane meselesi. Molloy yol aldıkça bedeni de adeta eriyor, dağılıyor. Yürümek gibi, konuşmak gibi en basit eylemler bile devasa bir mücadeleye dönüşüyor. Aslında bu fiziksel çöküş çok daha derin bir şeyin metaforu. Bedenimiz, hani o en çok güvendiğimiz şey, bilincimizin ve irademizin tıkılıp kaldığı bir hapishaneye dönüşüyor. Bunun en çarpıcı, hatta trajikomik örneğini bisiklete binme sahnesinde görüyoruz. Bakın, normal bir insan için bisiklete binmek nedir ki? Bir saniyelik bir hareket. Ama Molloy için öyle değil. Önce koltuk değneklerini bisikletin gövdesine bir şekilde bağlıyor. Sonra o kas katı kesilmiş, bükülmeyen bacağını tekerleğin dingiline dayıyor ve ancak ondan sonra tek sağlam bacağıyla pedal çevirerek kendini ileri itmeye çalışıyor. İşte Beckett'in dehası bu. En basit, en sıradan bir eylemin nasıl bir işkenceye, nasıl acı verici bir ritüele dönüşebileceğini size bu kadar net gösteriyor. Bedensel çöküş bir yanda ama bir de içsel çöküş var. Yani dilin, düşüncenin, anlamın çözülüşü. Gelin şimdi o boşluktaki sese kulak verelim. Anlatıcı bir noktada şöyle diyor, söylemek uydurmaktır. İşte o an okuyucu olarak tutunduğunuz her şey elinizden kayıp gidiyor. Bir dakika, yani az önce dinlediğimiz bu hikaye hepsi uydurma mı yoksa gerçek mi? Beckett daha ilk andan gerçeğe olan inancınızı temelinden sarsıyor. Ama durun, daha bitmedi. Hemen ardından şunu ekliyor. Tabii ki yanlış. Hiçbir şey uyduramazsınız. İşte bu. Bir an önce söylediği şeyi bir an sonra inkar ediyor. Anlatıcının zihnindeki o kaos, o kendinden şüphe etme hali. İşte bu kadar çıplak bir şekilde önümüzde duruyor. Gerçek diye bir şey yok, varsa da sürekli elden kaçıp giden kaypak bir şey.
Ve işte bu bizi Beckettvari anlatıcının tam kalbine getiriyor. Olay şu, asıl hikaye o sesin bize ne anlattığı değil. Asıl hikaye o sesi anlatmak için verdiği o bitmek bilmeyen, o çaresiz mücadelenin ta kendisi. Yani biz aslında bir hikaye dinlemiyoruz. Biz bir bilincin canlı canlı dağılmasına tanıklık ediyoruz. Molloy'un bu çok kişisel, çok parçalı yolculuğu aslında bizi çok daha büyük, çok daha evrensel bir soruya getiriyor. Beckett'in üçleme boyunca tekrar tekrar sorduğu o soruya. Her şey bittiğinde, her şey anlamını yitirdiğinde neden devam etmeli? Beckett, üçlemede alıştığımız her şeyi, yani konuyu, karakteri, mekanı hepsini soyup atıyor. Bunu neden yapıyor? İşte o temel varoluşsal soruyu sorabilmek için. Molloy'la başlayan bu çöküş diğer kitaplarda daha da derinleşiyor. Düşünün, Malone Ölüyor da anlatıcı artık sadece bir yatakta. Tek yapabildiği ölümü beklerken hikayeler uydurmak. Üçlemenin son kitabı Adlandırılamayan'daysa artık ne bir beden var ne de bir mekan. Sadece zifiri karanlıkta konuşan isimsiz bir ses. Ve işte o nihai soruya geliyoruz. Anlam diye bir şeyin kalmadığı bir dünyada, bedeniniz sizi terk ederken, kelimeler bile bir işkenceye dönüşmüşken neden devam etmeli? İnsanı ileri iten o şey ne? Gerçekten de ne? Ve üçleme, edebiyat tarihinin belki de en güçlü, en paradoksal cümlelerinden biriyle sona eriyor. Devam etmelisin, devam edemem, devam edeceğim. İşte bu üç cümle, Beckett felsefesinin tam özeti. Her şeyin bittiği yerde, hiçbir umut ışığı kalmadığında bile içimizdeki o karanlık, o açıklanamaz ama bir o kadar da inatçı devam etme zorunluluğu. Beckett'in bizi bıraktığı yer tam da burası.